Ah, girdik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir daha kıza macerası, macerasıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün daha kısa macerasındayız. Evet, şu önde giden Kamillere yetişmeye çalışıyoruz.
Hayır, ben onlara hayatta yetişmem. O salaklar bir anda fren yapar la bunlar.
Hey ya da biz onu gömeriz manyaklara. Arkadaşlar çok eğlenceli. Ya bunu sürmek bana nasip olmadı ama.
Sen alabilirsin istersen lan. Bacağın istersen atabilirsin elini.
Nasıl alıyorsun manyak? Yok oğlum manyak.
Yer değiştirek mi? Çekeyim seni.
<laughs> Bıraksana bir, gidecek mi acaba?
Bak.
Çok merak ediyorum.
Yok.
Tamam o zaman basmaya hiç gerek yok.
Arkamızda bir şey var mı? Bir baksana ben bakayım. Evet, geliyorlar. Arkamızdan gelenler.
Şu geri zekalılar, evet arkadaş. Oğlum ben çok büyük çıkıyorum burada. Dur şimdi bir dakika, biraz küçülteyim ama.
Bura.
Kanka poz ver.
Ne pozu lan?
Ne bileyim ama.
<clears throat> Yasin poz versene oğlum.
<laughs> Tiplere bak ya. Ney?
Baba tiplere bak. Ha vallahi gidip vurasım geldi ha.
Yapıştırsana kanka bir kolları da yani.
Hiçbir şey fark etmeyecek.
Yokla bir şey atıyor birazcık daha.
Yok la.
Sanki milim.
Ay. Çok ama çok dar lan.
<laughs> Kalan ayağım kaldı. <laughs>
Oğlum çok dar lan. Değil mi? Aa.
Aynen oğlum la oğlum benim yani senin taşaklar isteniyor. <laughs>
Yok lan, bana hiç değmiyor sen. Ya bir tek bacaklarıma şey yapıyorum sen.
Evet bizimkiler kayboldu gidiyorlar şuna.
Allah'tan şey var ya, onlar ne kadar rahattır biliyor musun?
<laughs>
Ne oldu lan?
Gitmiyor. <laughs> Biraz tutuyor şu bırakın geri zek.
Baba Emre sürüyor, gördün mü?
Yok Emre sürmüyor, Ali sürüyor. Kanka yapıştır hadi. Evet arkadaşlar şimdi hızlanma zamanı. La!
La gidin la.
La yürü. La yürü lan. Lan neye gitmiyor?
Ya bunlar salak ya.
Kanka.
Vallahi bunlarla binmeyeceksin ya. Bunları sen beş dakika önceden salman lazım.
O zaman yavaşla kanka. Baya yavaşla. Anam ananı sikim görmüyoruz lan.
Çok yamukmuş lan.
Lan.
Çok rahatsız edici yamukluğu.
Lan. Oğlum şuradan düşmeyi düş. <laughs> Lan. Oha sese bak amına koyayım. Sen frene mi basıyorsun? Lan ananı sikim kötü acıyor. Lan. <laughs> Oğlum o ne? Kafanı kafanı. Ananı sikim.
Boyum o kadar uzun değil lan.
<laughs>
Amına koyayım, burası verecekler biz.
Nasıl gidiyorlar?
Evet, ben sert kullanırım arabayı.
Tabii oğlum biz de öyleyiz lan. Aa, gidiyorlar ama. Oğlum bitti la. Bir daha binek mi?
Yok be, dört beş arabayı bak.
Hey! Kanka bas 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 siktir et amına koyayım girek biz.
Saçmalama.
Tamam yavaş. E, dur amına koyayım şurada da biz burada yine amına. <laughs>
Oha düşeceğim. <laughs> Abi var ya hayvan gibi saldım.